Drum, drum, drum. Dururi. Ya kardeşim, şurada aşık olduğum biri ölmüş. Sen gelip burada ciddilik yapıyorsun. Az bize ciddilik yap be. Bizim ne suçumuz vardı. Ya ben gidiyorum ya. Ay ben senin beynini. Piu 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 piu. Merhabalar. He, şunu mu diyorsun ya? He, o arka planda kaldı. Oğlum o hiçbir şey, o arka plan işte. Şimdi ölmek ister misin kardeşim? Ölmek 50 lira. Kardeşim gezin diyorsunuz. Hadi kardeşim, ölmek 50 lira. Ölmek 50 lira. Ölmek 50 lira. Ölmek 50 lira. Hocam bana bu yüzünden böyle bir ölmek şey yapsana. Tamamdır efendim. Ölmek baklavası size hazır. Ölmek baklavası yiyeceğim. Oley! Yanlış anlayanlar da var. Dostlarım, biz ölmek demiyoruz. Biz ömek baklavası diyoruz. Evet, ömek baklavası diye bir şey çıktı. Size yemek ister misiniz? Alın o zaman nah yersiniz. Olur. Oğlum 100 lira boşuna gitti. Ay, 100 lira boşuna gitti.